Alexa, turn on the studio light.
Okay.
Bir süredir evime ufak ufak akıllı aletler almaya başladım. Televizyonundan tutun ampulüne, ampulünden tutun prizlerine, prizlerden airfryer'a yani fritöze kadar her şeyi akıllı almaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü teknoloji bakımından sıradan olanlarla akıllı olanların arasında müthiş bir donanım farkı bulunmadığı için neredeyse aynı fiyatlara satılıyorlar ve ben de tüm ihtiyaçlarımı akıllı alıyordum. Ancak bir süre sonra bu iş çığırından çıkmaya başladı. Çünkü neredeyse eve satın aldığım her şeyin kendine özel bir uygulaması vardı. Ve bir şeyleri kontrol etmek için telefonumdan onların özel uygulamalarını bulmam ve oradan kontrol paneline girmem gerekiyordu. Ve bir noktadan sonra bu artık can sıkıcı olmaya başladı. Aldığım bazı aletler Google Asistan ya da Siri ile uyumlu hale gelebiliyordu. Ancak hepsini bir yerde toplayacak bir teknoloji araştırdım. Ve evdeki tüm akıllı cihazların desteklediği tek bir cihaz vardı. Sevgili arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Amazon Echo Dot 5. nesil yani Alexa'yı inceleyeceğiz. Ve sizlere günlük hayatımda Alexa'yı nasıl kullandığımdan bahsedeceğim. Alexa'yı birkaç gün önce aldım ve bu videoyu aslında bir ay sonra çekmeyi planlıyordum. Ancak hayır, yaptığım ve yapabileceğim şeylerin farkına varınca dedim ki beklemek istemiyorum. Haliyle hemen çekmek istedim bu videoyu. Alexa'ya yazdığım gaming modla ilgili kısa bir video attım. Buna da inanılmaz ilgi gösterdiniz. Bu yüzden ben de kameranın karşısına geçmek istedim. Şimdi kutu açılışını es geçiyorum çünkü kutunun içerisinden Echo Dot ve prizi dışında çok da bir şey çıkmıyor. Bir de garanti belgesi ve kağıtları bulunuyor. Öncelikle Alexa'dan bahsedeyim. Alexa'nın kendisi de burada bulunuyor dedim. Alexa dediğim için şu an beni dinliyor bu arada. Cancel Alexa. Şimdi elimden geldiğince videoda Alexa'dan Echo Dot olarak bahsedeceğim. Çünkü inanılmaz hassas ve sürekli tetiklenebiliyor. Hatta çok enteresan bazı özellikleri var. Hepsinden bahsetmiş olacağım. Ama temel olarak elimde tuttuğum cihaz bir hoparlör, ses sistemi. Evet, yanlış duymadınız. Aslında bize böyle çok uçuk gelen bu akıllı ev sistemi elimde tuttuğum bu minik 1400 TL'lik alet ile aktif hale gelebiliyor. Normalde akıllı bir ev fikri beni korkutuyor. Çünkü doğrudan akıllı bir ev yapmak için evin komple tesisatını değiştiriyorlardı bundan 1-2 yıl öncesine kadar ve kendi sistemlerini sattıkları için de oldukça yüksek fiyatlara, fahiş fiyatlara satıyorlardı. Ancak artık öyle bir hale geldi ki söylediğim gibi şu elimde tuttuğum minik 1400 TL'lik alet her şeyinizi yapıyor. Bunun yanında artık tuzu biberi diyebileceğiniz ufak harcamalarla ortalama aşağı yukarı basit bir akıllı ev sistemi için 2000 liralık bir harcamayla evinizi akıllı hale getirebiliyorsunuz. Bu videoda hepsinden bahsetmiş olacağım. Temel olarak bu cihaz ne yapıyor? Videonun girişinde bir ufak teaser oynatmıştım zaten sizlere. Ancak sesli komutlarınızı uyguluyor diyebiliriz. Sizlere kısaca basit komutlarını göstermek istiyorum anlatmak yerine. Alexa, turn off the studio light.
Okay.
Alexa, turn on the hall light.
Okay.
Ne oldu? Stüdyo ışığımı kapatıp kendi salonumun ışığını açmış oldum. Alexa, turn off the hall light and turn on the studio light.
Okay. Okay.
Gibi. Bu şekilde basit komutlarla evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ya kardeşim ben gider anahtardan basarım, düğmesine basarım diyorsanız durun, çünkü henüz hiçbir özelliğini sizlere göstermedim. Alexa'nın asıl özelliği arkadaşlar aslında hayatınıza eşlik etmesi. Bu nasıl mümkün oluyor? Alexa'ya bazı şeyleri siz kendiniz telefonunuza indirdiğiniz app'ten öğretiyorsunuz. Rutin deniyor buna da, rutinlerinizi yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben sabah kalktığım zaman henüz yataktan çıkmadan sadece Alexa günaydın diyorum ve bu cihaz sırasıyla gece lambası, televizyon gibi geceden açık kalan şeyleri kapatıp kettle'ımı açarak suyu kaynatmaya başlıyor. Hemen ardından klasik müzik açıyor. Çünkü sabahları klasik müzik dinlemeyi seviyorum. Yani böyle bazı marjinal keyiflerim olduğu doğrudur arkadaşlar. Bu arada herhangi bir playlist koyduğunuzda onu çalmaya başlıyor. Ve sonrasında gün içerisinde eğer bir programım varsa bana hatırlatıp hava durumundan bahsediyor. Ve güne başlamanız için aslında küçük bir sebep haline gelmiş oluyor. Ve tüm bunları yapması, tüm bu sistemi kurmak toplamda 2000 lira gibi cüzi bir rakama denk geldi ve evde hiçbir yeri delip dökmedim. Şimdi kulağa ilk başta anlamsız geliyor olabilir. Özellikle ailesiyle yaşayanlar, eşiyle, dostuyla yaşayanlar anlamsız olduğunu düşünebilir bunun. Ancak yalnız yaşayan kişiler için müthiş bir seçim. Çevremden garip tepkiler aldım bu arada. Hani ne gerek var işte git kalk kendin kettle'ını aç gibisinden, ama hayır, sabahları kalktığımda korkunç bir üşengeçliğe sahip oluyorum. Bu sefer şaka değil, kahve içmeden kendime gelemiyorum ve yataktan çıkıp kettle'ın düğmesine basmak bana çok zor geliyor. Ancak kahveyi yapmak günümün benim bir parçası. Çocukluğumdan beri her sabah kendi özel kahvemi hazırladığım için bu nedenle bir kahve makinesi satın almak yerine sadece kettle'ımı akıllı yaptım ve su kaynattırıyorum. Bu günümün parçası ve benim için çok önemli, şaka yaptım. Kahve makineleri çok pahalı olduğu için gittim kettle'ımı akıllı yaptım. Evet. Gibi gibi. Yani bu size anlamsız geliyor olabilir ama benim hayatıma inanılmaz eşlik ediyor. Şimdi dilerseniz örnek bir rutin göstereyim size. İşte günaydın, iyi geceler gibi şeylerden ziyade spesifik özel şeyler de yapabiliyorsunuz. Bunu zaten kısa video olarak paylaşmıştım ama şimdi de göstermek istiyorum. Alexa, turn off the studio light.
Okay.
Alexa, gaming mode on.
Let's do it.
Gibi yani. Alexa stop. Bize telif yedirmesin. Alexa, turn on the studio light.
Okay.
Oyun oynamadan önce, rekabetçi oyunlara girmeden önce sadece oyun modunu açmasını söylüyorum ve bundan keyif alıyorum açıkçası. Bunlar dışında şu konuda inanılmaz iyi Alexa. Hatırlatıcı ve alarm kurabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben çalışırken çok odaklanabiliyorum bazen ve odaklandığımda da diğer işlerimi unutabiliyorum. Ya da birini aramam gerekiyor, bir toplantım oluyor, bunları kaçırabiliyorum. Unutmamak için sesli olarak not alıyorsunuz ve mesela diyorum ki Alexa 20 dakika sonra bana toplantım olduğunu hatırlat diyorum ve 20 dakika sonra sizin ayarladığınız şekilde size toplantınız olduğunu hatırlatıyor. Ya da Gün içerisinde işte benim şu saatte bu işim var diyorsunuz ve o saatte size o işinizi veya o saatten önce nasıl programlarsınız hatırlatmış oluyor. Aynı zamanda normal telefonunuzdan alarm kurar gibi alarm da kurabiliyorsunuz. Ondan bahsetmiyorum. Zaten telefonlarımız var çünkü. Size şöyle söyleyeyim. Öncelikle konuşmalarım arasında Alexa dediğimde tetiklenmiyor bu arada ama sadece durup Alexa dersem anında tetikleniyor. Cancel. Yani bu konuda inanılmaz iyi tepki verme süresi. Yani siz söyler söylemez daha tepki vermiş oluyor. Aynı zamanda yüksek sesle müzik bile çalmış olsa sizi duyabiliyor. Stop dediğiniz an müziği kesiyor. Şimdi size sesini dinletmek istiyorum Alexa'nın. Benim için inanılmaz yeterli bir ses düzeyi ve ses kalitesi var. Play no copyright music.
Playing songs by No Copyright from Spotify.
Another day of sun, looking at the sky, smiling at the clouds.
Alexa stop dediğiniz zaman da duruyor. Bu şekilde de bir ses performansı var. İlginç bir özelliğinden bahsetmek istiyorum sizlere Alexa'nın. Şunu fark etmişsinizdir. Az önce sesini yükselttim ve Alexa, can you hear me?
I'm here. I listen once I hear the wake word.
Okay, stop. Oldukça yüksek bir ses veriyor. Konuşma sesi de çok yüksek. Yalnız yaşayan insanlar için belki çok sorun olmayabilir. Ancak evde birisi uyurken Alexa'yı kullanmak problem yaratabilir. Sürekli sesini kontrol etmeniz gerekir üzerindeki butonlardan.
Smiling at
Böyle bir özelliği mi varmış ya? Neyse, önemsiz. Şöyle bir özelliği var. Alexa, can you whisper?
I can whisper. I learned how after realizing that people take nap time very seriously.
Gibi. Yani böyle artık hani gerçekten inanılmaz bir seviyede bu cihaz. Her durumda hayatınıza eşlik edebilecek şekilde tasarlanmış ve birden fazla da kullanabiliyorsunuz aynı evin içerisinde. Benim evim çok büyük bir ev değil. Gördüğünüz kadar aslında. Bir de burada salonum var. 2+1 bir ev. Odalar ve lavabo arkada gözüktüğü gibi. O yüzden evin her yerinden bu cihazı kontrol edebiliyorum ve beni her yerden duyuyor. Şöyle bir deneme yapalım. Ben şu an uzaklaşıyorum cihazdan. Gidebildiğim en uzak noktaya gideceğim. Alexa, play no copyright music.
Playing songs by No Copyright from Spotify.
Alexa, stop. Gibi. Yine basit bir komut örneği olarak göstermek istiyorum. Alexa, turn on the kettle.
Okay.
Peki bu nasıl mümkün oluyor? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Alexa, turn off the kettle.
Okay.
Aslında bu cihaz Akıllı bir cihaz değil. Sıradan bir kettle. Peki ben bunu nasıl akıllı yaptım? Şurada görmüş olduğunuz priz sayesinde arkadaşlar kettle'ımı bir noktada akıllı yapmak yerine akıllı bir cihazla bağlantısını sağladım ve bu cihazı uzaktan kontrol edebiliyorum artık. Peki bu güvenli mi? Yani kettle'ı açık bırakıp onu bir akıllı prize bağlamak güvenli mi? Kesinlikle evet. Çünkü Alexa'nın şöyle bir özelliği de var. Alexa sizin evden çıktığınızı anlayabiliyor. Ve siz evden çıktığınızda aslında konumunuza göre bu tip tehlikeli cihazları anında kapatıyor, bağlantısını kesiyor. Bunun dışında çıkmadan önce sadece evden çıktığınızı da belirtebilirsiniz. Yine aynı şekilde tüm cihazları kapatmış oluyor. Bununla beraber şunu da yapabiliyorsunuz biraz daha ileri giderseniz. Ama bunun için ayrıyetten ekstra sistemlere, aparatlara veya cihazlara ihtiyacınız olabiliyor. Örnek veriyorum, akıllı bir klimanız var ya da akıllı bir ısıtma sisteminiz var. Havanın derecesine göre evin sıcaklığını ayarlayabiliyor siz gelmeden önce. Örnek veriyorum, akşam 6'da eve geliyorsunuz işten ya da okuldan her neyse ve çok sıcak bir yaz günü. Bunu algılıyor. Zaten sürekli internete bağlı olduğu için konuma göre havayı alıyordur muhtemelen diye tahmin ediyorum. Dereceye göre klimayı açıyor ve siz eve gelmeden evi soğutmuş oluyor. Veyahut tam tersi bir senaryoda kışın yerden ısıtmayı ya da petekleri yakabiliyor. Şimdi mesela ben sıcaklık konusunda bunu deneyebiliyorum. Çünkü evimde zaten arkada görmüş olduğunuz şu siyah cihaz akıllı bir cihaz ve evin ısıtma sistemini kontrol ediyor. Ama mesela klimam eski tip bir klima. Bunu kontrol edemiyorum ama araştırdığım kadarıyla bunun içinde ayrıyetten klimaya sinyal veren ufak tefek zımbırtılar satılıyor. Şimdi biraz bu aradaki cihazlardan da bahsetmek istiyorum ve bir iki cihaz göstermek istiyorum size Alexa ile uyumlu ve fiyatlarından da bahsetmek istiyorum. İki tanesini göstereceğim. Bunları daha sonra detaylı olarak bir videoda teker teker de inceleriz. Birisi S-Link'in Smart Wi-Fi ampulü. Fiyatı arkadaşlar 150 lira. Bir tanesinin fiyatı bu tabii ki. Bunu aynı zamanda telefonunuzdan sesli olarak ya da uygulamasından da kontrol edebiliyorsunuz. Bir diğeri de Broadlink'in Smart Plug'ı, yani az önce kettle'a takılı olan priz. Yine bu da fiyatı 120 lira diye hatırlıyorum bir tanesini. Bunu da kendi uygulamasından kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu cihazlar için aslında Alexa'ya ihtiyacınız yok. O biraz daha havalı kısmı. Bunları telefonunuzdan da kontrol edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Herhangi bir sponsorluk olmadığı için link bırakmıyorum ama söylediğim isimleri aratırsanız Google'da zaten bulursunuz. Amazon'da vesairede inanılmaz uyguna satılıyor bu cihazlar. Bilmiyorum, umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Bunu anlatmak istedim. Biliyorsunuz ben bir yandan da bir teknoloji kanalıyım. Haliyle bu tip evime yaptığım teknolojik modifiyeleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz ve beni desteklemek isterseniz arkadaşlar kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak beni takip edebilir ve destekleyebilirsiniz. Sadece desteklemek ama takip etmek istemezseniz de videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.